Merhaba arkadaşlar, gümüş analizi videomuza hoş geldiniz. Bugün 8 Haziran Pazartesi günü akşam 8 saatleri gümüş analizi videomuza başlıyoruz. Onun öncesinde arkadaşlar en son gümüşte ne analiz yapmıştık? Onları bir hatırlayalım. Gümüş tehlikeli yerde 3.75 kırılır mı diye en son paylaşmıştık. 3.75'in altında kapanış olursa düşüşlerin sertleşebileceğini, eğer oraya tutunursa da daha yukarı hedeflere tekrar yönelebileceğini anlatmıştık. Onun öncesinde yine 4 Haziran'da gümüşte 3.76 önemli destek demiştik. Onun öncesinde de zaten sat sinyalimiz oluşmuştu. Hatırlayamıyorum şimdi 3.85'ler veya 3.90'lardı galiba sat sinyalinin oluştuğu durum. Uzun zamandır gümüşe bakmıyorum çünkü. 3 Haziran'da sert düşüşte yazmıştık. Daha öncesinde herhalde bayağı bir gümüş analizi yapmamıştık diye hatırlıyorum. Bakıyorum şöyle bir. Evet, gümüşte sat sinyali devam ediyor demişim. 3.80'den başlayan sat sinyali 22 Mayıs'ta ama burada aralarda büyük ihtimal al sat sinyali geldi ama takip edemedik. Şimdi arkadaşlar günlük durumu şöyle, bugün bir denk geldim fırsatım olunca 3.85'leri görünce acaba al sinyali geldi mi? 3.76 bize destek demiştik. Şurada demin söylediğim gibi önemli destek. 3.75'in altına geldi mi? Orası tehlikeli diye konuşmuştuk ya. Bir bakayım dedim. 3.85'lerde olduğunu görünce dün 3.75'leri görmüş arkadaşlar ve dikkat edin 3.76'nın altına da bugün hiç gelmemiş. Dolayısıyla şu an iyi bir noktada diyebiliriz en azından. Yani çok tehlikeli noktalar vardı. Hatırlarsanız bir analiz yapmıştık. Eğer şu kanalın içerisinden çıkarsa gümüş aşağılarda 3.55'ler söz konusu olabilir demiştik. Ama şu an için baktığımda yukarı doğru tekrar kendini yöneltmiş gibi gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Trend nasıl tutuyor? Burası bizim 3.75-3.76 noktamız. Tam orası destek gördü. Yani zaten analizde de tam nokta atışı yaptık. Yani illa nokta atışı olması gerekmiyor arkadaşlar. 75 olur, 76 olur, 77 olur. Önemli değil. Önemli olan buradan dönecek mi? Zaten sat sinyali de verdiğimiz nokta hatırladığım kadarıyla 3.90'lardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. 3.80'de bir öncesinden gelmişti ama ben şu 3.90'ı yakalayamadım çünkü takip etmiyordum. Ben şuradaki sat sinyalini yakalayabildim. O da şurasıydı. 22 Mayıs'ta hatırlarsanız arkadaşlar o videoyu yaptığımda sat sinyali devam ediyor diye. Şurada yapmıştım arkadaşlar. 22 Mayıs'a dönelim. Yanlışlık olmasın sonra. Evet, 22 Mayıs'ta gümüşte sat sinyali devam ediyor demişim. Hatta 3.80'den sat diye buldum arkadaşlar. 21 Mayıs tarihinde ben sat sinyalini vermişim 3.80'den. Bakın 21 Mayıs'a geliyorum. Aşağıda tarih var. Bakın bu mouse'un olduğu yeri izleyin. 20 Mayıs, 21 Mayıs. 21 Mayıs tarihinde 3.80'den sat sinyali olduğunu oluştuğunu söylemiştik ve 3.67'lere kadar düşmüş. Sonra tekrar al sinyali gelmiş. Tekrar sat gelmiş ama buralarda takip edemediğim için sizlere yardımcı olamadım. Şimdi arkadaşlar tekrar buralar önemli demiştik. Buralar destek olduğuna göre demek ki bu yukarı gidecek diye konuşmuştuk. Ve şu an için tepki alımlarının geldiğini görüyorum. Bizim için o günlerde kritik nokta 3.89'du. Bugün ise kritik noktamız arkadaşlar 3.85'ler civarı. 3.85 üzerinde biz kaldıkça al sinyali gelir arkadaşlar. Bu geceki kapanışı o yüzden takip edin. 3.85 üzerinde kapanış yaparsak bir üst noktaya doğru gideriz diye düşünüyorum. O noktada zaten ileriki vadelerde hatırlarsanız 4, 4.10, 4'lerden bahsetmiştik ama şu an için erken. Öncelikle bir 3.85'in üstüne çıksın. Sonra 3.90'ları test etsin. Yani 3.85 üstünde kalırsa bugün ben 3.90'lara doğru bir hareket olacağını, daha sonra da 4'lere doğru gideceğimizi düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Oradan tekrar aşağı gelebilir, tekrardan yukarı doğru gidebilir. Onları ayrıca değerlendireceğiz. Ama öncelikle bizim yakın vadede bakacağımız nokta bugünkü kapanışın 3.85'ten 85 üzerinden kapanmayacağı. Şu an için 3.85.50'deyiz. Yani oldukça iyi bir noktadayız. Bu sinyalin bozulması için de 3.84'ün altında kapanış yapmamız lazım. Eğer ya onun için şimdi derken öncelikle bir al sinyali gelsin arkadaşlar. 5 saatlikte bir al sinyali gelmiş gördüğüm kadarıyla. Ona bakalım. 5 saatlikte nereden al sinyali geldi derseniz arkadaşlar 3.80'den al sinyali gelmiş. Ve 3.83, 84 altında biz gelmedikçe bu sat sinyaline dönüşmeyecek. Yani ters bir hareket olursa 3.84'e stop koymanızı öneririm. 3.80'den 5 saatlikte al sinyali gelmiş. Günlükte de eğer bugün 3.85 üzerinde de kapanış gelirse al sinyali gelecek ve ilk başta 3.87'de bizim direncimiz var. Bugün de denemiş, orayı kıramamış. Tekrar oraya deneyecektir. Orayı kırarsa zaten önü açılacaktır. 3.90 belki ileride 4'leri göreceğiz önümüzdeki günlerde. Onları ayrıca da analiz ederiz. Önemli olan al sinyali gelip tekrar bozulmaması. Bugün için al sinyalin gelmesi için de ben 3.85 seviyelerini size söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmadan. Göstergelere baktığımda kısa vadeli ve uzun vadeli göstergeler yukarı doğru gitmekte. RSI daha önceki dipleri destek yapabilir diye konuşmuştu diye hatırlıyorum ama emin değilim. Şu an için yine 57'leri destek yapmış, yukarı doğru dönmüş, burnu kıvrılmış yukarı doğru. Dolayısıyla yükselişin devamı gelebilir. 3.85 üstünde kapanmak oldukça önemli bu gece arkadaşlar. Dolayısıyla bugün 3.85 üstünde kapatır. Yarın da 3.87'yi kırarsa önü açılacaktır ve hareketine devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gümüş analizinde durum bu. Sadece 5 saatlikte tepelere yaklaşmışız. Biraz kar satışı gelebilir. Önemli olan dediğim gibi 3.84'ün altına gelmemesi. Şu an hatta 3.86 oldu arkadaşlar.
3.85 99, 3.86 diyebiliriz. Dolayısıyla yükseliş devam ediyor gümüşte. Böyle kapatırsak zaten bir problem olmayacaktır. Karar sizin arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan ben görüşümü paylaştım. Şimdi biraz zaman varken hafifçe şeye bakalım. Gümüş dolar cinsinden ons bazında neydi durumu, ona da bakalım arkadaşlar. 17.68'miş şu an durumu. 5 saatlikte benzer bir durum var. Elinin üstüne çıkmış. Yükseliş trendine girmiş. Onda da bir al sinyali var. Günlük bazda da baktığımda <laughs> onda da bir al sinyali gözüküyor. Gram TL'ye benzer bir şekilde ama al sinyali henüz gelmemiş gözüküyor. Şöyle biraz daha yakından bakayım arkadaşlar. Biraz daha yakından baktığımda bunu biraz daha incelemem gerekiyor. Çok fazla çünkü üzerine bakamadım. Şu an sizle beraber bakıyorum. Sadece şunu söyleyebilirim en azından. 17,5 seviyesi arkadaşlar destek. 17.75 üzerinde kapanış yaparsak günlük bazda dolar cinsinden de yukarı gidebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü 60'ların 57'lerin dibinden yukarı doğru onda da bir hareket var. Yani hem Türk lirası cinsinden hem dolar bazından yukarı gitmesi çok iyi bir şey. Zaten dolarda da bir yükseliş eğilimdeyiz diye düşünüyorum ben. Şu an izleyenler bilir 6.76'dan al sinyalimiz gelmişti. Bugün 6.79'ları test ettik. Şu anda 6.79,5'lardayız. Yani o da bizim çalışıyor. 3 kuruş olsa 3 kuruş arkadaşlar. 3 kuruşluk bir yükselişi tespit ettik. Şu an için dediğimiz gibi gramda 3.85 üstü kapanış olursa gümüş gramda al sinyali gelir. Dolar bazındaki gümüşte de 17.75 üzerinde kapanış gelirse onda da yarın al sinyali gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Durum bu. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.